Bir e, acaba konuşlanma içinde olabilir mi tarım ve hayvancılık politikalarında?
Evet. Ee, yani öncelikle şunu belirtelim Ayşegül Hanım. Ee, bütün dünyada tarım en önemli problemler haline geldi. Çünkü dünyada nüfus artarken tarım ve tarım sektörüyle ilgili, yani hayvancılık da tarım sektörünün içinde bir e, alandır. E, buralarda gerileme var. Bütün dünyada bu böyle. E, nüfus artışıyla birlikte eş oranlı gitmiyor tarım hayvancılık dünyada. İkincisi de bu Kyoto anlaşmaları gereği e, özellikle Batı Avrupa'da e, hayvancılıkla ilgili her geçen gün kotalar konuyor. Yani hayvancılıkta e, Avrupa özellikle hayvancılığını azaltmaya doğru gidiyor. Şimdi böyle olunca bir biçimiyle özellikle hayvansal ürünlerle ilgili et, süt ve süt mamulleriyle ilgili bir biçimiyle bunu e, toplumuna iletmesi ve sağlaması gerekiyor. Bununla ilgili de aslında Türkiye çok önemli bir e, faktör olarak önünde duruyor. Hı hı. Yani Avrupa özellikle e, süt ürünleri konusunda, e, et konusunda Türkiye'yi bir tedarikçi ülke olarak görmek istiyor. Yani Türkiye'nin demek ki böyle önemli bir fonksiyonu var. Ancak e, Türkiye'ye baktığımızda da Türkiye kendi içinde hayvancılık sektörüyle ilgili konu edersek ciddi bir çöküş içinde. Yani kabaca söylersek e, iki bin yirmi yılında on sekiz milyon e, üzerindeyken bizim hayvancılığımız iki bin yirmi dörde girerken üç milyona yakın bir hayvan azalmasıyla biz on beş milyonlar civarında iki bin yirmi dörde giriyoruz. Demek ki bırakın bizim Batı Avrupa'ya tedarikçi olmamızı, et ve süt ürünleriyle ilgili Avrupa toplumuna hitap etmemizi, tam tersine kendi toplumumuza yeterecek kadar biz et ve süt ürünleri yetiştiremeyecek noktaya geliyoruz.
Kesiyor muyuz hayvanları? Neden azalıyor?
Şunun için azalıyor. Bunun birçok parametresi var tabii, bir tane değil. Yani bir, hayvancılıkta bizim üretim noktasında çok çeşitli dezavantajlarımız var. Yani bir, iyi hayvanımızı besleyemiyoruz. İki, gebelik oranlarımızı arttıramıyoruz. Yani mesela Avrupa'da ve Amerika'da gebelik oranı yüzde yetmiş beş seksenlerde iken Türkiye'de bu oran yüzde elli elli beş oranında. Yani demek ki biz yüz hayvanımızdan elli tanesini, elli beş tanesini ancak gebe bırakabiliyoruz.
Hmm.
Birisi bu sorun. Yani bizim dölleme ve gebe bırakma noktasında ciddi dezavantajlarımız var. Bunun sebepleri çok detaylıdır. Yani e, hayvan beslemede biz rasyon deriz. Rasyon eksikliği vardır. Vatandaşın hayvanını yeterince besleyememesi vardır. Hayvanın konforuyla ilgili, padoklarla ilgili, biz padok deriz hayvanların kaldığı alanlarla ilgili. Buradaki Konforundaki eksiklikler diyebiliriz ve ayrıca da hastalıklar diyebiliriz. Yani sizin hayvanınız sağlıklı değilse, sağlıklı beslenemiyorsa, konforlu bir yerde kalmıyor ise sizin orada o hayvandan döl verimini yüksek oranda almanız mümkün olmuyor. Bir boyutu bu. Bir diğer boyutu da gebe bıraktığımız hayvanlardan elde ettiğimiz buzağı yaşamında bizim o noktada da dünyanın, gelişmiş dünyanın gerisindeyiz biz. Yani biz yüz tane buzağı elde ediyor isek bunun yirmi beş tanesini öldürüyoruz.
Hmm.
yirmi beş tanesini kaybediyoruz buzağların. Düşünün, zaten gebelikte yüzde elliler skalasındasınız. Bir de bu yüzde elliden elde ettiğiniz hayvanın da yüzde yirmi beşini siz çeşitli nedenlerle, yani hastalık diyebiliriz, bakteri, virüs vesaire nedeniyle. İkincisi buzağı beslemede problemlerimiz var. Üçüncüsü de buzağları yaşatma alanındaki konfor eksikliğimiz nedeniyle buzağı kaybediyoruz. Şimdi bir bu boyutu bu. Hı hı. Buradan eksiliyor. İkinci bir boyutu da Türkiye tarım sektörüyle ilgili yeterince ehemmiyet vermediği için, yeterince kendi üreticisini destekleyemediği için zaman zaman üretici zor duruma düştüğü zaman ilk yapacağı iş ahırındaki inekleri kestirmek oluyor. Çünkü başka seçeneği yok. Yani sizin yüz tane hayvanınız var ise bunları yaşatabilmek için yirmi tanesini kestirip satmak zorunda kalıyorsunuz ki seksenini besleyebilirsiniz. Çünkü başka türlü bir destek yok. Yani et ve süt e, fiyatları skala olarak çok düşük kaldı Türkiye'de. Özellikle şu son yıllarda süt fiyatı zaman zaman zararına, zaman zaman başa baş fiyatlarla.
Daha tüketici olarak biz hiç o düşük rakamları göremiyoruz ama.
Sorun da orada işte. Hep şunu söyleriz Ayşegül Hanım. Türkiye'de iki kesim var sürekli kaybeden ama. Birisi üretici kesimi, birisi de tüketici kesimi. Yani bir tarafta bu sektörde beş buçuk milyona yakın insan istihdam eder. Bir taraftan bu beş buçuk milyon insan kaybediyor. Diğer taraftan da seksen bir milyon tüketici kaybediyor. Hı hı. Sürekli arada kazananlar var. O arada kazanan sanayici olabilir, rafçı olabilir, mağazacı olabilir ya da e, sanayiciye süt tedarik eden aracılar olabilir. Yani bunlar kazanırken üretici kaybediyor, tüketici de cebinden daha fazla bir parayla e, hiç hak etmediği şekilde pahalı bir ürünle karşı karşıya kalıyor. Dolayısıyla bizim <clears throat> öncelikle üreticiyi korumamız lazım. Bakın Fransa'da dikkat ederseniz ciddi şekilde protestolar var.
Evet.
Halbuki biliyoruz ki Avrupa ülkelerinde e, genellikle üretici ve çiftçi desteklenir. Hı hı. Yani onlar kendi bütçelerinde ciddi pay ayırırlar.
Zaman zaman da bu ayırdıkları bütçe yetersiz geldiği zaman da ayrıca ek destekler verirler üreticisinin ayakta kalabilmesi için. Şimdi Türkiye'de ise, Türkiye'de tam tersine milli hasılanın milli hasılanın yüzde biri kadar üreticiye, çiftçiye destek verilmesi gerekirken tam tersine bu oran zaman zaman sıfır nokta otuz dokuzlara kadar düşebiliyor. E, yeterince destek olmadığı için üreticiye, e, üreticinin kendi gücüyle, kendi varlığıyla, kendi finansmanıyla bu